Kingdom Come Deliverance 2'de yeteneklerinizi hızlı ve etkili bir şekilde nasıl geliştirebileceğinizi merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda her bir yetenek için kullanabileceğiniz pratik ve kolay yöntemleri paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Simyayı yükseltmenin iksir hazırlamak dışında kolay bir yöntemi yok maalesef. Tariflere uygun şekilde iksir hazırlamak daha fazla deneyim verir. Bu yöntem hem para kazandırır hem de savaşlarda size avantaj sağlar. Bir önceki videomda yapımını gösterdiğim kadife çiçeği iksirinden birkaç tane yanınızda bulundurmanız oyunun ilerleyişinde size çok faydalı olacak. Simya ile başlamamın nedeni yeteneklerinizi yükseltirken işinize yarayacak bir iksir olması. Bu iksir, yani tilki iksiri sizin kazandığınız tecrübeyi %50 oranında arttırıyor. O yüzden simyayı ilk başta 16 yaparak sırların sırrını aldıktan sonra diğer yeteneklere geçerseniz süreyi daha da kısaltmış olursunuz. Kuvveti arttırmanın en kolay yolu ağır yük taşımak. Taşıma kapasitenizin üstünde yük taşırsanız ve ne kadar ağır olursa o kadar fazla deneyim kazanırsınız. Bir diğer yöntem ise bitki toplamak. Hayatta kalma yeteneği altında bulunan bacak çalışması avantajını seçerseniz topladığınız her bitki kuvvet deneyiminizi arttırır. Antrenman dövüşleri bunun yollarından başka biri. Antrenman dövüşleri çevikliği yükseltmenin en verimli yollarından biri. Dövüşe başlayıp blok penceresinde eğer kaçınma yaparsanız çevikliğiniz artacaktır. Düşmanlara fark edilmeden yaklaşarak veya uyuyan birinin yanına gidip hırsızlık ekranına girip çıktıkça yine çevikliğinizi yükseltebilirsiniz. Koşmak, zıplamak, koşarken zıplamak, silah kullanmak veya düşman saldırılarını bloklamak canlılık deneyimi kazandırır. Hızlı seyahat yerine yürümeyi tercih ederek bu yeteneği daha hızlı geliştirebilirsiniz. Ayrıca ağır yük taşımak kuvvet kadar canlılık da kazandırır. Konuşma yeteneğini yükseltmek diğer yeteneklere göre daha zor maalesef. O yüzden diyaloglarda, seçenekli sorularda şansınızı deneyin ve her fırsatta tüccarlarla pazarlık yapın. Ayrıca kitap okuyarak da bu yeteneği arttırabilirsiniz. Zanaatkarlık için en kolay yöntem bileyleme taşı kullanmaktır. Geniş ağızlı baltayı önce bileyleyip sonra körelterek 20-30 dakikalık bir sürede bu yeteneği maksimum seviyeye getirebilirsiniz. İçki içerek bu yeteneği artırabilirsiniz. Ama dikkat edin, aşırı alkol tüketimi gerçekte de olduğu gibi karakterinizi olumsuz etkileyebilir. Hızlı seyahat yerine atınızı sık sık kullanarak binicilik yeteneğinizi arttırabilirsiniz. En pratik yöntem ise otomatik yürümeye bırakıp yan ekranda ya da altta başka bir şeyler izlerken birkaç saat içinde seviyeyi yükseltmeniz. Alimlik bence en önemli yetenek. Bütün kitapları toplayın veya çalın. Beceri kitaplarını okuyarak yeteneğinizi arttırabilirsiniz. 18. seviyede açılan kaşif özelliğiyle bütün haritayı ve önemli noktaları görebiliyorsunuz. Gizliliği arttırmak için hayvanlara veya insanlara fark edilmeden yaklaşabilirsiniz. Ya da hırsızlığınızı yükseltirken gizlilik de yavaş yavaş yükselecektir. Bunun kolay yöntemi ise çiftliklerde domuzların arasında dolaşmaktır. Domuzlar kaçmadığı için eğilerek videoda gösterdiğim şekilde sürekli birinden diğerine giderek gizliliğinizi ve çevikliğinizi hızlıca arttırabilirsiniz. Videoda yaptığım yer ise Semin kasabasının içinde bulunan bir çiftlik. Tavsiyem öncelikle bu yöntemle belli bir seviyeye getirmeniz, ondan sonra hırsızlığa başlamanız. Etrafta gezinerek bitki toplamak ve haritada hayvan işaretli noktaları keşfetmek hayatta kalma deneyimini arttırır. Simya ile uğraşırsanız çiçek toplamanız gerektiği için bu yeteneğiniz doğal olarak yükselecek. Ve unutmayın, bu kuvveti de arttırıyor.
Hırsızlığın seviyesini normal yükseltme yöntemi kilitli kapıları ve sandıkları açmak. Kolay yöntemi ise uyuyan birini sürekli E tuşuna basarak hırsızlık ekranına girip çıkmak. Ama sıkıcı olabilir. Trosky Kalesi kapı ve sandık açarak yükseltmek isteyenler için harika bir yer. Ama başta zorlayıcı olabilir. O yüzden en azından 10. seviyeye kadar küçük kasabalarda kolay ya da orta seviye sandıkları açarak biraz ilerleyin derim. Farklı silah türleri kullanmak savaş yeteneğinizi geliştirmek için bir yöntem. Toramanla alıştırma maçları yaparak da bu yeteneği kolayca yükseltebilirsiniz. Haritada gösterdiğim yerde kendisi. Gidip konuşarak alıştırma yapmak istiyorum demeniz yeterli. Bu yöntemin aynısı oyundaki bütün silahlar için de geçerlidir. Hangi silahı yükseltmek istiyorsanız onunla antrenman maçı yaparsanız o silah türünde tecrübe kazanırsınız. Dövüş kulübü görevlerine katılarak silahsız yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Semin değirmeninde yumruk dövüşleri yapmak bunun en verimli yöntemi. Ama aklınızda bulunsun. 3 kişiyle dövüştükten sonra bir gün ileriye gitmeniz gerekiyor. Bu yöntemlerle Kingdom Come Deliverance 2'de yeteneklerinizi etkili bir şekilde geliştirebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.